<laughs> Kendine. Dişliğe. Tamam. Evet, de bir, bir de bir şey. Tamam. Niye dışarıdasın bu saatin? Yolunu kaybettin. Çocuklarım var mı senin? Kaç tane çocuğun var? Bir oğlum var. Bir oğlum var. Onunla birlikte mi kalıyorsun? Hı, Hı Kocan var mı eşin? Başka yok. Sadece öyle oğlunla kalıyorsun. Tamam. Gel. Haklı söylediğini öğren de şey yapma.

Tamam. Elinde bir kağıt falan var mı? Adres var mı? Hiç herhangi bir şey. Adres falan var mı elinde? Yani? Çantanda adres var mı? Bileğine bakabilir miyim ben de? Özel bileğine bakabilir miyim? Sevgilisi var mı diye bakabilir mı? Yok. Tamam. Tamam.

Arasına çantana koy, tamam mı? Kiminle yarın buluş? Seninle etmeli. Kendisiz de yere tamam mı? Onlarla çölden mi oldu? Tamam. Açtım daha çok çölden, çok biraz ya sar lokanta. kimin yanında mı? Neden benle? Neden Tamam. Tamam. Bunu ya yapalım. bunun kimliğini ben çantasına koy ya da bir evet. telefon koyun bir şey koyun. Çantasına bırakın şu şey. telefon. Evet. Kimlik. Tamam, kimlik, kimlik anlayan kimliğini anlayan. vermesen en azından bir adet telefon bırak. Tamam, tamam. Akşamlar Hadi akşamlar, geç teyze. Allah'a emanet. Hadi akşamlar. Teşekkür <laughs>